Merhaba güzel ruhlar. Bu çalışma özellikle şifacılık yolunda ilerleyen, kendisini şifaya adamış ya da kendine ve başkalarına şifa vermekte kararlı olan kişiler için tasarlanmış üst düzey bir enerji uyumlamasıdır. Bu nedenle bu çalışmadan tam verim alınabilmesi için kişinin enerjisinin bu yüksek frekansa uyumlu hale gelmiş olması gerekir. Aksi takdirde bedende beklenen enerji açığa çıkmaz. Tüm yüksek frekanslı enerji uyumlamalarında olduğu gibi bu aktivasyondan önce bazı temel enerji sistemlerine sahip olunması büyük önem taşır. Özellikle Usui Reiki düzeyine ulaşmış olmak, Kundalini Reiki'ye uyumlanmış olmak kişinin enerji kabını genişletecek ve bu yüksek titreşimli aktivasyona zemin hazırlayacaktır. Bununla birlikte sıradan bir D N A aktivasyonunun çok daha ötesindedir. Yüksek enerjisi nedeniyle bu alanda da bir altyapıya sahip olmak gerekir. Özellikle on iki sarmallı D N A aktivasyonu, yirmi dört sarmallı D N A aktivasyonu öncesinde alınmış olmalıdır. Bu temel uyumlamalar Sirius frekanslarının hücresel düzeyde daha rahat entegre olmasını sağlar. Faydaları sadece spiritüel düzeyde değil, fiziksel düzeyde de güçlü etkiler yaratır. Günden güne gençleşme hissi, artan canlılık ve dinçlik, enerji seviyesinde ciddi yükselme, kronik ağrılarda belirgin azalma, hücresel düzeyde şifa deneyimi. Birinci seviye, kişi kendi enerjisel şifasını aktive eder ve kendine şifa uygulayabilir. İkinci seviye, başkalarına şifa verme yeteneği kazanılır. Üçüncü seviye, uyumlama verme yetkisiyle kişi artık bu yüksek frekansı başkalarına aktarabilir. Bu uyumlama şifa yolunda daha derin ve yüksek frekanslı bir hizmet alanına adım atmak isteyenler için güçlü bir kapıdır. Hazırsanız Sirius'un yıldızsal frekanslarıyla D N A'nızda kadim ışığı uyandırmaya başlayabilirsiniz.